Arkadaşlar selamlar. Bugün serimizin 41. videosunu çekiyorum. Bu projede VTP üzerine bir troubleshooting yapacağız arkadaşlar. Troubleshooting. Yani troubleshoot yapacağız. Öyle söyleyeyim. Problemleri çözmeye çalışacağız. Burada bir görev listemiz var. Bağlantı problemleri olduğunu söylüyor network'te. Sonra her cihazda birer tane yanlış yapılandırma olduğundan bahsetmiş. Problemler üzerine troubleshoot yap ve onları düzelt diyor. Sonra şunu da söylemiş. Bilgisayarlar aynı VLAN'deki bilgisayarlar haberleşebilir. Farklı VLAN'dekiler haberleşemez demiş. Evet arkadaşlar, şöyle Switch 1'den başlayalım. Ama ondan önce bir bağlantıyı kontrol edelim. Tabi bakalım haberleşebilecek mi? Ping 10.0.02. İç tarafta haberleşme var. Güzel. Peki şu 10.05'e gidiyor mu? Yani VLAN'ler arası haberleşme yapacak mı? Yapmayacak. Zaten şurada bir problem olduğu aşikar. Yine de kontrol edelim. Evet. Hadi son paketi de yolla. Tamam. Switch 1'in arayüzüne girelim arkadaşlar. Şöyle bir enable deyip show VLAN brief diyelim. Bir VLAN'lere bakalım. Fast 1 ve 2 10'da. Güzel. Fast 3 tamam. Sales doğru. Engineering bizde engineering yok. Tamamdır. Burada, ha, şurada. Tamam. Gigabit 01 ve 02 portları arkadaşlar atanmış. Yani VLAN 1'e atanmış ama bu portlardan Gigabit 01 veya 02, artık hangisi bağlanırsa trunk olması lazım. Bunu bir kontrol edelim. Show running config desek yine Fast 1 2 3 geldik. Evet. Bu gigabit portu arkadaşlar geçmesi için izin verilen VLAN'ler burada ama porta access'i almışlar. Bunu düzeltelim. Conf t interface gigabit 01 switch port mode trunk. Evet. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi tekrar bir şurada zamanı hızlandıralım. Buraya yeşillendi. Güzel. 10.05'e gidecek mi bakalım. Ve şurayı da kontrol etmek istiyorum. Desktop dedik. Bilgisayar 3 ve 4 arasında haberleşme var mı ona bakalım.
Burada haberleşmiyor. PC1 iki tane paket yolladı. Hala tık yok. PC3'e bakalım. Evet, PC1 ile yani şu yeşil bölgedeki bilgisayarlar haberleşmiyor. VLAN 10 burası. Hala şu iki cihazda da ayarları kontrol etmek lazım. Evet, PC3'e bakıyoruz. 3 ve 4. Bunlar da haberleşmedi. Tamam. Kapatalım. Switch 2'ye girelim. Böyle enable show VLAN brief diyelim direkt. Aa, burada direkt zaten göze battı yani. Şurada VLAN 50 kurulmuş. Bunu VLAN hangisini alacağız? 40'a atacağız. Böyle conf t diyelim. Interface fast 02 switchport access VLAN 40 dedik arkadaşlar. Sonra VLAN 50'yi silelim şöyle. Do show VLAN brief desek. Heh. Tamam, ikisini de aynı VLAN'e atalım. Şimdi bir ping atmayı deneyelim tekrar. Atmaya başladı. Güzel. Tamam, bir sorunu hallettik. Bura haberleşiyor ama bura hala haberleşmiyor. Switch 2'de de bir tane yapılandırma hatası vardı. Onu da hallettik. Şimdi Switch 3'e geçtik arkadaşlar. Enable conf t dedik. Conf t demeyeceğiz ya. Direkt sanki ayar yapacakmışız gibi şöyle exit show VLAN brief diyelim. Şöyle çekelim. VLAN'ler gözükmüyor arkadaşlar. Show running config diyelim bir de. VLAN 10 30 20 gigabit port üzerinde trunk yapılmış. Güvenlik ayarı yapılmış. Tamam. VLAN'leri oluşturacağız o zaman. Conf t VLAN 10 diyelim. Uyarı verdi. VTP yapılmış diyor. Client modda VLAN yani client mod olduğu için VLAN oluşturmanıza izin vermiyor. O zaman show VTP status diyeceğiz ama başına do koyalım. Show status.
Domain name'i CCNP verilmiş arkadaşlar. Bizim bunu CCNA olarak değiştirmemiz lazım. VTP domain CCNA diyelim. Tekrar yapalım. Tamam. Biraz ileri alalım. Şimdi tekrar deneyelim. VLAN arası haberleşmeyi. Evet. Buradan buraya ulaştık. Güzel. 8'den 9'a gidecek mi? Heyecanla. Şöyle ping 10.0.0. Burası da çalışıyor. Şurayı da kontrol ettik mi? İşimiz bitiyor arkadaşlar. Ping 10.0.0.07 6. Evet. Tamam. Evet, bu proje bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki projede görüşmek üzere.